Herkese merhaba Yıldız Kızlar kanalına hoş geldiniz.
Bu bu kadar güzel veya büyük ilişkiyi bitirmeye sebep miydi?
Ben Mumtan'ım. Bugün size böyle üç tane çizdiğim bir tane fotoğrafı göstereceğim.
Düşünceni söylemeden önce.
Başlayayım.
Ben kendisine sordum dün gece. Ben bu iş, ben bu, e, ben
Oysa ki
Çok güzel çizdim.
bu e, yapsaydım, açılışı yapsaydım ne vardı?
Evet, Ecrin. Ecrin'i çok güzel çizmiş.
Davransaydım. Evet.
Böyle My Little Pony'den bir karakter çizdim.
Yani çok kötü davranardım sana.
Böyle at.
Kendisi söyledi. Esra Hanım, mesele yer bildirimi, kızın gelmesi değil.
Şöyle.
Ee, Raha haklı. Çünkü Mehmet'in ben de kızla çok fazla bakışlarını yakaladım ve kız gözlerini hiç ayırmadan e, Raha'ya ve Mehmet'e bakıyordu.
Sonra burada böyle bir tane Tweety çizmeye çalıştım. Buraya böyle Hello Kitty'yi çizmeye çalıştım. Yani çizdim.
Yanındakiyle değil de daha çok onlarla ilgiliydi.
Şöyle arkadaşlar böyle üç tane fotoğraf çizdim gördüğünüz gibi.
Raha da sonuçta yetişkin bir kadın. Bunları görebilecek şey, çünkü çok karşılıklıydılar. Bence Mehmet haksız burada.
Ee, bunları nasıl yaptığımı, ya nasıl çizdiğimi istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsınız.
Çapkın. Göz çapkını. Çapkın.
Çok sevinirim. Bir de hangisini daha güzel yazdığımı, ay çizdiğimi, çizdiğimi e, yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim.
Aa Raha, sen bilmiyor musun? İnsan sevdiğine çapkın olur. Ne gülüyorsun?
Evet, şaşırdım maalesef.
Ama şimdi Sen niye gülüyorsun?
Ben bence en güzel çizdiğim yani şu gibi düşünüyorum yani.
Mehmet, yemeğin hakkını ver.
Sonra şu, sonra e, şu da olabilir.
Ama Esra şimdi bu konuda çok benim.
Şu ikisinde kararsız kaldım. İşte siz de yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim.
Şimdi e,
Hoşçakalın.
iyi değil.
Bir de arkadaşlar videomun sonuna geldi.
Şimdi e, konuyu açtığın için çok üzgünüm.
Ben size like atmayı, hala abone abone olmayı ve istek videolarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Engel için. Çünkü biz onu açıyorduk. Engeli Bu, bu gülün ne için aldı sana?
Hoşçakalın.
Sor. Bugünü ne için bana aldın?
Bye bye. Başka videolarda
Sen
Aslında bugün neden aldı gülü bana?
görüşmek üzere.
sen
Bye
Neden aldı?
bir saniye.
bye.
Sen o büyük